temizlik için görevliler çok uzun uzun süreçler içerisinde girerler. Yukarıda havalandırma boruları vardır. İçerideki nemi vesaire almak için Osmanlı döneminden başlamış yapılmış bunlar. Ve orada bir kuş vefat ediyor havada. Vefat edince o oluktan içeri düşüyor. Ya da belki de içeri girdi de çıkamazken vefat etti. Orada vefat ediyor. Tabii e, efendimizin etrafındaki o temizlik görevlileri bunu görüyorlar fakat içeri giremiyorlar. Kendi aralarında diyorlar ki acaba biz buraya nasıl girelim? Bir Allah dostuna sorma gereği duyuyorlar ve gidiyorlar. Bir kendilerinin Allah dostu olduğuna inandığı yani baktığında kendini Allah'a hatırlattığı, günahsız olduğuna inandığı yanında başka dünyalık yani maneviyatın dışında başka bir şey hissetmediği birine gidip diyorlar ki efendim burada böyle bir kuş var. Bunu nasıl alalım? O da tabii ki kendine yakışır şekilde cevap veriyor. Diyor ki: "Akıl bali olmamış bir çocuğu sokun içine. Yani bir 6 yaşında, 7 yaşında bir çocuğu içeri sokun. O kuşu oradan alırsınız." Ve o çocuğu içeriye sokuyorlar. Çocuk bir 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika, yarım saat çıkmıyor hocam. Ve en son yarım saat sonra çıkarken bir elinde salkım üzüm, bir elinde de o kuş. Ve bir yana da hafiften kızarmış. Çıkınca bunlar şok oluyor. Tabi biraz biliyorsunuz Suudi yetkililer Vehhabi düşünce olduğu için biraz böyle zuhuratlara kerametlere, olan üstü hallere bakış açıları farklıdır. Saygı duyuyoruz. Onlara da saygı duyuyoruz. Ve soruyorlar nedir bu oğlum? Biz sana kuşu an demeye gittik. Sen nasıl bu üzüm nereden çıktı? Yanana ne oldu? Efendim diyor ki amcalar. Biz ben içeri girdiğimde beş kişi oturuyordu. Muhammed isminde bir amca vardı. Ebu Bekir isminde bir amca vardı. Osman, Ali, Ömer vardı. Ortada da üzüm vardı. Üzüm yorlardı. Bana sordular. E, niçin geldim buraya? Ben de dedim ki dışarıdan amcalar gönderdi. Bu kuş almam gerektiği söylendi. Ve kuşu almaya geldiğimde sizlerle karşılaştım. Efendimiz de hafiften yananı hafiften sıkıyor. Hafiften böyle. Ve diyor ki git o dışarıdakilere söyle çok sıkı sarılsınlar. Birlik ve beraberlik içerisinde olsunlar. Şuculuk, buculuk, ahmetçilik, mehmetçilik yapmasınlar. Birbirlerine sıkı sarılsınlar ve güzel yarınlara en güzel şekilde kul hakkına, insan hakkına riayet etsinler. insan olmayı denesinler ve bunu başarsınlar demiş. Ve böyle bir hadise zor etmiş ve düşünün ki bu hadiseyi bize Oradaki Suud yani düşünün Vahabi düşünce bu tip meselelere çok karşı olmasına rağmen e, devlet arşivlerine geçen bir kavramdır. Bu o, ağız yoluyla gelen bir mesele değildir. Eminim ki eleştirilerin o, hedefi olacağım bu konuda ama bu Suudi Arabistan'ın yetkililerin e, devlet arşivlerinde e, bizzat yazılmış, çizilmiş ve istenilenler tarafından ulaşılabilecek bir e, bilgidir efendim.